Onay kodu gelmiyor, bu neyden kaynaklanır ve ne yapmam lazım? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Masterpass üzerinden kart bilgilerinizi doğru girmenize rağmen doğrulama şifresi alamıyorsanız kartınızın bağlı olduğu banka ile iletişime geçerek cep telefonu ve diğer kişisel bilgilerinizin doğru şekilde tanımladığınızdan emin olun. Veya kullanmış olduğunuz numaranızda operatör değişikliği veya sim kart değişikliği var ise bankanız ile iletişime geçmeniz gerekebilir. İşlem şirket ya da kurum interneti kullanılarak deneniyorsa kısıtlama olabilir ve bu nedenle şifre gelmiyor olabilir. Girmiş olduğunuz telefon numarası veya e-posta adresi hatalı olabilir. Lütfen girdiğiniz numaranın doğru olduğundan emin olun veya SMS operatörünüz tarafından engelleniyor olabilir. Telefonunuzda SMS'i engellenenler listesini ayarlamış olabilirsiniz. Lütfen bunu da kontrol edin. Umarız sizlere tavsiye ettiğimiz bu adımları uygulayarak bu sorunu çözebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.